Selamünaleyküm muhterem hocalarım. Geldik 45. haftamıza. Artık kaldı 5 hafta. İrab inşallah iyi gidiyordur. İrab biraz ilk başta zorlar biliyorum. Sözlük de sizi zaten bayağı bir zorladı. Ama bu sözlüğü kullanmak zorundasınız. Bolca da pratik yaptırdık. Şimdi İrablara devam ediyoruz. İrablar bu 50. haftaya kadar devam edecek. İnşallah. Takıldığınız yerlere lütfen şeyi ekleyin. O soru formuna ekleyin, tamam mı? Orada ben size birkaç gün içerisinde cevap yazıyorum. Diğer arkadaşların sorduğu soruları da görürsünüz cevaplarla birlikte. Bu açıdan önemlidir. Şimdi gelelim anlatımımıza. Küçüleyim şöyle birazcık. Evet. Çoğulların irabı. Şimdi çoğul daha önce görmüştük, hatırlıyor musunuz? Bir muslimun gibi düzenli eril çoğullar, muslimat gibi düzenli dişil çoğullar, bir de kırık çoğullar vardı. Mesela kitap, kutup gibi, bab, ebvab gibi kırık çoğullar vardı. Bir de ikililer vardı. İkililer nasıldı? Kitap, kitabani gibi. Hatırlarsanız onlara demiştik biz isim tamlamasına girince kitabani, kitabeyni olacak. Musliman, muslimune, muslimine olacak falan demiştik hatırlıyorsanız. Tabi iraba direkt girmedik ama harf değişikliğinden bahsetmiştik orada. Şimdi bunlara biraz daha teknik kısmına gireceğiz. İkililerle başlayalım arkadaşlar. Şimdi ikililerde normalde merfu durumu, yani fail, müpteda, haber gibi şeyler neydi? Merfuydu. Damme alır. Mesela el kitabu cedid, kitap yenidir derken el kitabu mu, el kitabe mi, el kitabi mi gelecek? El kitabu. Niye? Çünkü müpteda merfu damme ile. Mef'ulün bih mansup fetha ile, mecrur kesra ile oluyordu. Şimdi ikililer nasıl geliyor peki? O normal kelimeler böyleydi. İkililerde arkadaşlar değişken hareket değil harftir. Aniler eyni oluyor. Bak hareket değişmiyor. Gördünüz mü? Buradaki kesre harekesi hiç değişmiyor. Hep kesre kalıyor. Buradaki değişken şey hareket değil harftir. Şu elif harfi ne oluyor? Burada y'ye dönüşüyor. Şunları kırmızı yapalım da biraz belli olsun şöyle. Şunu da yapalım. Şöyle. Gelmedi. Mesela örnek. Zehebe er-raculani. Geldi. İki adam gitti. İki adam gitti. Merfu bakınız damme ile diye. Er-raculanu değil. Er-raculani. Oradaki ni hiç değişmez. Değişen şey eliftir. Ra'eytu er-raculeyni. Bakınız. Elif y'ye dönüştü. O yüzden ne diyoruz biz? Er-raculani burada fail merfu damme ile değil elif ile diyoruz. Er-raculeyni burada nedir? Mef'ulün bihtir. Mansuptur. Ne ile? Feta ile mi? Hayır. Y ile. Değişken y'dir. Burada miner raculeyni ismi mecrur. Mecrurdur. Kesre ile mi? Hayır. Y ile. Çünkü değişken y'dir. Hocam kesre var burada görüyoruz. Tamam, kesre değişken o değil. Onun kesre hep sabit. Değişken olan biz ne ile değiştiğini söylüyoruz. Nasıl mansup olmuş? Y ile mansup olmuş. Mesela iki çocuk balık yedi. Ekele et-tiflani semekeyni.
İki çocuk iki balık yedi. Şimdi bu faildir. Bu da mef'ulün bih'tir. İki çocuk yiyen neyi? İki balığı yemiş değil mi? Fail, mef'ulün bih. Şimdi et-tıflani fail, semekeyn mef'ulün bih. Fail, mef'ulün bih. Failler normalde ne olur? Merfu. Mef'ulün bih normalde ne olur? Mansup. Fail, merfu, damme ile mi? Hayır. Elif ile. İyi de burada şimdi anormal bir durum var. Anormal durum olduğu için açıklama yapmak zorundasınız. Niye damme ile değil? Elif ile çünkü müsenna, ikili. Mef'ul bih mansup ya ile. Şimdi ya ile deyince anormal bir durum oluştu değil mi? Yani normalde feta ile olur. O zaman biz açıklamak zorundayız. Çünkü müsenna diyorsunuz, tamam mı? Açıklama yapacaksınız. Normal durum dışında bir şey olduğu için. Başka bir örnek. Ehaztul kitabe miner raculeyni. İki adamdan kitabı aldım derken er-raculeyni ne burada? İsmi mecrur, harf cerden sonra gelmiş. Mecrurdur ama kesra ile değil arkadaşlar. Burada kesre gördük hocam. Ya o değişken o değil. Değişken hangisi? Burada y'dir. Ya ile anormal bir durum oluştuğu için açıklama yapıyoruz. Çünkü müsenna diyoruz, tamam mı? Cemi müzekker salimlere gelelim. Şimdi cemi müzekker salimler arkadaşlar değişken burada hareke değil harftir. Bakınız muslimune muslimine oluyor. Vav'lar y'ye dönüşüyor. Şimdi fail oldu. Zehebe el muslimune. Faildir. Merfudur. Çünkü failler merfu olur. Damme ile değil. Vav ile. Niye? Çünkü değişen şey vav y'ye dönüşüyor. Hareke değişmiyor. Fail merfu vav ile çünkü cemi müzekker salim. Ra'eytu el muslimine. Mef'ulün bih mansuptur. Feta ile mi? Hayır. Ama hocam feta var burada. Tamam da değişken o değil. O hep sabit ki zaten. Y değişken burada. Y ile mansuptur. Çünkü cemi müzekker salim. Burada ne var? İsmi mecrur. Mecrurdur ya ile. Niye? Çünkü cemi müzekker salimdir. Ehracel muslimune el katibine. Müslümanlar yazarları çıkardı. El muslimun faildir. Kim çıkardı? Müslümanlar. Faildir. Merfudur. Vav ile. Damme ile olmayacak mıydı? Normalde merfu damme ile değil mi? Açıklama yapacağız şimdi. Çünkü cemi müzekker salim. Mef'ulün bih mansup ya ile. Niye ya ile? Fetha ile olacaktı bu. Çünkü cemi müzekker salim. Burada da ismi mecrur arkadaşlar. Minel muslimine ismi mecrur. Mecrur ya ile çünkü cemi müzekker salim. <clears throat> Pardon. Cemi müennes salimde ne oluyor arkadaşlar? Cemi müennes salimde harf değişmez, hareke değişir. Damme, kesra, kesra geliyor. Merfuda damme, mansup da kesra, mecrurda da kesra. Şimdi anormal bir durum var. Normalde feta ile mansup olmaz mıydı? Evet. Ama cemi müennes salimler kesra ile mansup olur. Tamam mı? Dikkat edin. Kesra ile mansup oluyor. Şunlar da aynı normal kelime gibi. Mesela ehracel muslimati tu el katibati. Bayan Müslümanlar, şurada lam harfini unutmuşuz. Bayan Müslümanlar yazarları çıkardı. Ehracet olacak ayrıca burası.
Kim çıkardı? Bayan Müslümanlar. Kimi? Yazarları çıkardı. Şimdi fail mef'ulün bih değil mi? Muslimat faildir. Failler her zaman için merfudur. Damme ile. Çünkü damme ile merfudur bunlar. Değişken burada harf değil hareket. El katibat mef'ulün bihtir. Mef'ulün bihler her zaman mansuptur. Kesra ile. İyi de burada bir anormal bir durum var şimdi değil mi? Ne? Çünkü mansup normalde feta ile olurdu. Diyoruz ki çünkü cemi müennes salim. Açıklama yapacaksınız. Anormal durum var çünkü. Geldik kırık çoğullara. Kırık çoğulda biliyorsunuz nasıl ezberlemek zorundasınız. Hangisi nasıl olacağı belli değil. Burada bir anormal bir durum yok arkadaşlar. Damme ile merfu bakınız. Feta ile mansup. Kesra ile mecrur oluyor. Alıştırma yapalım. Seral musafirune ve duyufu ilel muslimat fi yevmeyn. Yolcular, musafir yolcular ve duyuf ve de misafirler ilel muslimat Müslüman bayanlara fi yevmeyn iki günde yürüdüler. Musafir kim yürüdü? Musafirun. Faildir. Failler her zaman merfudur. Ne ile merfu? Vav ile. Niye? Çünkü değişken vav'dur. Yerine göre muslimune muslimine oluyor. Hareket değişmiyor. Çünkü cemi müzekker salim. Ve duyufu Müslümanlar ve yolcular. Şimdi ve de yolcular ve misafirler. Mesela eksik olmuş. Yolcular ve misafirler. Müslümanlar. Arkadaşlar musafir misafir demek değil. Yolcu demek, tamam mı? Safara yolculuk yaptı. Dayıf misafir demek. Ve duyufu ve de misafirler. Faildir bu da ikinci fail. Merfudur damme ile. Çünkü kırık çoğullar normal olur. Muslimat. İsmi mecrur, mecrurdur kesra ile. Fi yevmeyni iki günde. İsmi mecrur. Bu da fi harfi cerden sonra gelmiş. Mecrurdur ya ile. Niye? Çünkü ikili. İkililer nasıl oluyor? Yevmani yevmeyni oluyordu. İkinci örnek. Ra'aytul muslimati fil beyti. İki Müslümanları evde gördüm. Müslüman bayanları. Kimi gördüm? Müslüman bayanları. Mef'ulün bih. Mef'ulün bih ne oluyordu arkadaşlar? Normalde feta oluyordu. Ama bayan çoğul olduğunda kesra oluyordu. Mef'ulün bih mansup kesra ile anormal bir durum oluştu. Çünkü cemi müennes salim. Tamam mı? Şimdi şunu yapalım beraber. Ra'aytul sacidat fi beytil muslimine. Müslümanların evinde secde edenleri gördüm bayanları. Şimdi kim gördü? Ben. Kimi? Secde edenleri gördüm. O zaman bu nedir? Mef'ulün bihtir değil mi? Mef'ulün bih. Arkadaşlar bunu önce kendiniz yapın, durdurun videoyu. Sonra bana bakın. Yanlış yapın. Hiç önemli değil. Ama yapın. Mef'ulün bih. Mef'ulün bihler nedir her zaman için? Merfu mu, mansup mu, mecrur mu? Mansuptur. Peki ne ile mansup harekesi ne? Kesra ile. Anormal bir durum var mı? Var. Çünkü normalde mansup feta ile olur. Açıklama yapıyoruz. Çünkü cemi müennes salim.
Tamam mı? Burada açıklama yapacağız. Beyt fi beytil muslimin. Müslümanların evi. Bu nedir arkadaşlar? İsmi mecrurdur. Harfi cerrin sonuna geldiği için. Aynı zamanda mudaftır. Aynı zamanda mudaf. Çünkü isim tamlamasında birinci kelime. İsmi mecrura ne olur? Mecrur olur. Ne ile? Kesra ile. Muslimin nedir arkadaşlar? Mudaf ileyhtir. Mudaf ileyh. Mudaf ileyhler ne oluyor? Merfu mu, mansup, mecrur mu? Merfu oluyor. Mecrur oluyor. Ne ile? Kesra ile mi? Hayır. Bu çoğul, eril çoğul. Ya ile. Çünkü cemi müzekker salim. Anlaşıldı mı? Yeni kelimelerimize bakalım. Sebaha yesbahu sibah veya sibaha da diyebilirsiniz. Yüzme. Setara yesturu sitar. Fetha da koyayım da sibaha. Sitar aynı zamanda örtü perde demek. Seccele yuseccü tescil. Kaydetti ve kayıt. Dav, diya. Bir de edva da var arkadaşlar. Iki tane çoğulu var. Nev', enva'. Havele yuhavilu muhavele. Musteva. Bidun. Bidune değil. Bidun. Hulm, ahlam. Men âşe bi veceheyn mâte la vechhe leh. İş görüşmemizin son cümlesi. Ve kem yevm indekum el-utla es-seneviyye? Şehr kamil. Ceyyid. Herkese kolay gelsin.